Daha güçlülerden çek. Ben Muhammed Akosman. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Arıcılık Bölümü mezunuyum. Dededen gelen bir arıcılık mesleğimiz var. Babam, amcalarım, ablam, kardeşlerim tamamen bu arıcılık sektöründeyiz. 2016'da babamdan hariç, ailemden hariç genç çiftçi desteğiyle 40 kovan devlet bize bir proje verdi. Biz bu projeyi geliştirdik. Tamamen kendimizi Zonguldak'ta kestane balına adadık. Ve şu an 800'e yakın bir kovanımız var Zonguldak bölgesinde. Şimdi biz genç olduğumuz için biraz da bu işi meraklı bir şekilde yapıyoruz. Meraklı şekilde yaptığımız için her sene kendi ürettiğimiz balı tahlile gönderdiğimizde kendimizi tatmin edecek bir şekilde sonuçları görmek istiyoruz. Burada da yüksek prolin değerlerini her geçtiğimiz sene artarak gördüğümüzde bu bizi gururlandırıyor, mutlu ediyor. Kestane balı insan sağlığında da çok faydası var. Akciğerlerde, mide rahatsızlıklarında, bağışıklıkta, kalp rahatsızlıklarına birçok faydası var. Bu da bizi kestane balını ön plana çıkartıyor. Özellikle de antioksidan değeri bakımından kestane balımız dünyada ilk sıralarda geliyor. Bu da kestane balını tabii ki diğer ballardan ayırıyor. Biz bu balın tahlil sonuçları her sene elimizde mevcut. Biz bu balı tahlil sonuçlarında her sene kendimizi geliştirdiğimiz için ben dedim ki elimde böyle güzel bir bal var. Ben niye bunu dünyaya tanıtmayayım? Niye ben bu Zonguldak'ın ismini bütün dünyada kestane balı olarak çok rahatlıkla tanıtabilirim diye düşündüm. Ve bu balı Londra'ya, uluslararası bal yarışmasına gönderme fikrine katıldım. Londra'daki bal yarışmasında bu balın derece alacağını ben gönderirken çok iyi biliyordum. Kendimden emindim zaten. Ve gönderdim. Gönderme aşamamda şu şekilde. 2023 yılında ürettiğim kestane balı ile Londra'daki uluslararası bal yarışmasına katıldım. Ve orada da altın bal ödülünü Zonguldak'a ve kestane balı olarak da bütün dünyaya tanıttım.
Sizle beraber kaç ülkeden katılım olmuştu bu kestane?
54 farklı ülke bu bal yarışmasına katıldı. Kestane balı ile de yaklaşık 1000 tane bal kestane balı sınıfında bu yarışmaya katıldı. Ve orada da altın bal ödülüyle birinci seçildik. Şimdi bizim araştırmalar sonucumuzda Dünyada yani en kaliteli ballar sınıfında prolin değerleri yüksek olan ballar giriyor. Ve bunun örnekleri de var. Türkiye'mizde veya dünyada var. Bu 1300-1400 bandı arasında bir prolin değerleri var. Fakat benim gönderdiğim ve benim ürettiğim kestane balı şu an 1980 prolin geldi. Ve bu da dünya standartlarında yani çok yüksek bir rakam ve birinci sırada gelebilecek bir bal. Biz bunu kestane balında yakaladık. Zonguldak olarak yakaladık biz bu balı ve bu Zonguldak balını da bütün dünyaya çok rahatlıkla bir tanıtabilecek bir elimizde bir yerüstü elmasımız var aslında. Bizim yeraltı elmasımız biliyorsunuz kömürdür. Yeraltı elmasımız kömür olduğu için yerüstü elmasımız da artık bizim kestane balımız. Çünkü dünyaya biz bunu çok rahatlıkla tanıtabilecek değerlere sahip bir bal bu. Bu da bizi ön plana çıkartacaktır zaten ileriki süreçlerde. Tabii uluslararası bir yarışmaya katılıp da 54 ülkeden de en iyi sonucu almak kestane balı sınıfında bizi gururlandırdı. Yani bizi altın bal ödülünü almak bizi tabii ki ön plana taşıdı. Zonguldak olarak da, firma olarak da, Muhammed Akosman olarak da kendimi de ön plana taşıdı.
Peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek?
Bundan sonraki süreç bizim için biraz daha aslında kolay olacak. Nasıl kolay olacak? Biz bu balı bu şekilde uluslararası yarışmalara katılarak tekrardan bütün dünyaya daha rahat bir şekilde duyurabileceğiz. Çünkü niye? Biz artık değerli bir ürün olduğumuzu, değerli bir ürünümüz olduğunu çok rahatlıkla öğrendik ve biz bunu dünyaya tanıtabiliriz. Bizim kestane balımız antioksidan değeri bakımından dünyada zaten ilk sıralarda gelen bir ürün, bir değerli bir ürün. Bu da prolin değerleri de 1980 olması tıbbi olarak da biz bu balı çok rahatlıkla aslında satabilecek nitelikte bir bal. Çünkü niye? Bal enerji verici, şifa verici ve kaliteli bir ürün olduğu için biz bunu çok rahatlıkla bütün dünyaya tanıtabiliriz.
Kastamonu Üniversitesi'nde üniversitemizin Batı Karadeniz'de 150 adet üreticinin kestane balı analiz edilmiştir. Bu 150 üreticinin arasında ilk üçe biz girdik. Tıbbi bir bal olarak kesinlikle kestane balımızın tüketilmesini istiyoruz. Zonguldak'ın yeraltı elması kömür olduğu için yerüstü elması da artık kesinlikle kestane balıdır. Sağlıkla tüketmenizi tavsiye ediyoruz.
Şimdi elbiseni de hatuna da ver o pompayı, o pompalasın. Siz beraber o pompalasın, sen işi yap.
Bakın bu taraftakiler propolis. Baldan daha değerli ürünler olarak geçiyor bunlar.
Bozmayın.
Evet, 21 gün sonunda çıkan işçi arımız. İlk olarak çıktığı yeri temizler ve ondan sonra da kovan içi görevi, ondan sonra da bal toplama süreçleri başlar işçi arımızın. Bu da şöyle.